Merhaba Objektif Sinema kanalı takipçileri. Bugün sizlerle beraber Netflix'te yayınlanan ve gerçekten benim de çok sevdiğim zombi temalı dizilerden birisi olan Kingdom hakkında konuşacağız. bir ve ikinci sezonda yaşanan olayları değerlendirip diziyi neden bu denli çok beğendiğimi sizlere anlatacağım. Tabii ki gelecek olan üçüncü sezon hakkında da konuşacağız. Bu arada belki izlemeyenler vardır diye uyarıyorum. Bu video spoiler içermektedir. Hazırsanız başlıyorum. İlk olarak iki bin on dokuz yılında Netflix'te yayınlanmaya başlayan Kingdom dizisi birinci sezonun hemen ardından tahminen bir yıldan biraz daha uzun bir süre sonra Mart iki bin yirmide ikinci sezonunu Netflix'te yayınladı. Ben bu diziyi tesadüfen buldum ve izlediğim andan itibaren hikayesi, konusu, karakterleri, tasarımı her şeyiyle beni çok etkiledi. Hiç sıkılmadım ve keyifle izledim durdum. Olaylara kısaca değinelim. Dizide bir hanedanlığın kralı ölür. Bu kralın bir de veliahtı vardır. Ama ülkeyi kontrol etmek isteyen meclis başkanı kralın hasta olduğunu ve ölmediğini söyler. Tabii ki bu kralın bir de eşi vardır ve yalandan hamile rolü yapar. Neden? Çünkü meclis başkanı ile birlikte ülkeyi kontrol etmek isteyen bu kadın yalandan hamile olduğunu ve erkek çocuğunun olacağını söyler. Veliaht da tahtı bırakmamak için. Halbuki ortada çocuk yoktur ve bazı hamile kadınları kandırarak onların çocuklarını almaya çalışır. İstediği sadece erkek çocuktur ve kız çocuk doğanları anneleriyle birlikte öldürür. Kralı görmesine izin verilmeyen veliaht bunların arkasında ne olduğunu öğrenmek için bir plan kurar ve hikaye de bundan sonra başlar. Kısaca her yönüyle size kendini izletebilen bir dizidir Kingdom. Dizideki karakterlerin hiçbiri sırıtmıyor ve diğerlerinden daha önemliymiş gibi durmuyor. Yani her karakterin hikayesini merak ediyorsunuz. Bir de bunlara ek olarak dizinin temposu gayet iyi. Bir sahnede çok fazla heyecan yaşatıp diğer sahnede bu heyecanı öldürmemiş senarist. Şimdi bu dizideki zombi olaylarının neden bu denli farklı ve beni bu denli etkilediğini birazcık konuşalım. Bu dizideki zombiler diğer film ve dizilerdeki zombilerden biraz daha farklı. Çok popüler olan The Walking Dead dizisindeki zombilerin çok yavaş olduğunu ve karakterlerin onları öldürme konusunda hiç zorlanmadıklarını görüyoruz. Zaten o dizi zombileri değil de daha çok hayatta kalma mücadelesini konu edinmiş bir dizi. Kingdom dizisinde ise taht mücadelesi var, zombiler var, her karakterin olaylarla odaklı hikayeleri var. Ve bunların hepsine çok güzel zaman ayrılmış dizide. Neden ilk sezon altı bölümden oluşuyor diye sitem ettiğimi bilirim ben.
Bu denli iyi bir dizidir Kingdom dizisi. Zombilere gelecek olursak, zombiler bu dizide çok hızlı hareket ediyorlar. Güneşten değil sıcaktan etkileniyorlar ki bunu da dizide çok mantıklı bir şekilde anlatmışlar. Dizinin vahşet dozajı bayağı yüksek ve bu diziyi izlerken sizi tedirgin ediyor ve diziyi izlerken heyecanlanıyorsunuz. Dizi birinci sezonun sonunda sizi çok güzel ters köşeye yatırıyor. Gerçekten her şeyiyle mükemmel bir dizi. İkinci sezonda da olaylar daha da bir aydınlanıyor. Zaten birinci sezonda bile aklımızda hiçbir soru işareti bırakmayan dizi ikinci sezonda da olayları çok güzel birbirine bağlıyor. Ama bana soracak olursanız birinci sezon ikinci sezona göre çok daha iyiydi. Ama ikinci sezonda iyiydi. Özellikle ikinci sezonun final sahnesine gelene kadar gerçekten beni çok fazla heyecanlandıran, tedirgin eden olaylar yaşandı. İkinci sezonu izlemeyenler vardır diye çok fazla şey anlatmak istemiyorum ikinci sezonla ilgili. Belki gidip izlemek isteyenler olabilir. Şimdi gelelim en önemli soruya. Üçüncü sezon ne zaman gelecek? Videonun başında da söylediğim gibi birinci sezon ve ikinci sezon arasında bir yıldan biraz daha uzun bir süre vardı. Buna bakarak üçüncü sezonun bu Mart ayından sonra geleceğini söylemek isterdim ama pandemi süreciyle T V endüstrisinde bazı gecikmeler yaşanıyor ve bu da muhtemelen iki bin yirmi birin sonlarına doğru ancak bu dizinin üçüncü sezonunu görebileceğimiz anlamına geliyor. Benim hikayesiyle, kurgusuyla, olaylarıyla, karakterleriyle, zombileriyle gerçekten çok beğendiğim bir dizidir Kingdom dizisi ve üçüncü sezonda merakla bekliyorum. Peki siz bu diziyi izlediniz mi? İzlediyseniz dizi hakkındaki düşünceleriniz ve fikirleriniz nedir? Lütfen bunları benimle yorumlarda paylaşın. Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce birazdan ekranda çıkacak olan videolarıma da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.